Bir gizli psikoloji yasası var. Başarı tahammül edenlere veriliyor. Hayatın bir kuralıdır bu gizli psikoloji yasası. Yani başarı hayatta tahammül edenleri buluyor. Yani böyle kolay çiçekli yollardan dağa çıkılmıyor. Dağa çıkacaksanız taşlı yollardan çıkacaksınız. Engellerden çıkacaksınız. Ben hiç unutmam, dokuz yaşında bir çocuk, hiperaktif bu çocuk, tembel, çalışmıyor diye bir getirdi. Yıllar önceydi babası. Babası da kapalı çarşıda kuyumcu. Getirdi. Çocuğa böyle motivasyon eğitimi yapmaya çalıştık. Çocuk bizim psikolog arkadaşı demiş ki, elini cebine atmış bir tomar dolar çıkarmış. Zaten bu yaşta bile bu kadar param var. Ben niye çalışayım ki demiş. Bak. Yani baba orada çocuğa ben sıkıntı çektim o çekmesin diye bol imkanları verince çocuğun emek vermeden, yorulmadan, bedel ödemeden elde edecek imkanım var diye hep böyle gidecek diye düşünüyor. Çocuk zihni düşünür onu. Yani burada çocuğun kusuru yok, anne babanın kusuru. Büyüklerin kusuru. Onun için hayatta e, alın teriyle kazanmak, emeğiyle kazanmak, yani onuruyla yaşamak için çok gerekli. Yani bir kimsenin onuruyla yaşamak, başı dik dolaşmaktan daha güzel bir şey yok bir insan için hayatında. Bir şekilde çocuğumuza bunu öğretebilmek, yani iyi bir eğitim vermek, ona iyi bir fabrika vermekten daha önemli çocuğa. Yani iyi fabrika verirsin ama çocuk iyi eğitim almadıysa onu çarçur eder. Ama hiç büyük bir fabrika veremezsin belki, küçük bir sermaye verirsin ama iyi eğitim verdiysen onu alıp götürür. Yani bu nedenle burada sadece baba değil anne, anne babanın ortak bir dil kullanması. Yani bir ailenin en büyük üretimi bir fabrika kurmak değil, iyi insan yetiştirmektir. İyi evlat yetiştirmektir. Ondan büyük bir üretim yok.